Evet hocam, Ordu'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birinci Ordu Karadeniz Kitap Fuarı'nda işte son günündeyiz. Bugün son gün, akşam kapattık.
Dostları görüp yeni dostlar edinmek falan.
Evet, fuarı nasıl buldunuz? Bir yazar olarak fuarda izlediğim kadarıyla
Okula getirseydik
İşte bizim burada on beş dakikamız var mesela.
sevenlerini sizleri yalnız bırakmadı. İlgi çoktu.
Çok az vaktimiz vardı.
Evet, ilk kitap fuarı ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hani
Yani fuardan önce ben Ordu hakkında fikrimi söylemek isterim. Bana göre Ordu
Okula geldiği zaman
şöyle
gülen insanların şehri.
ama sen geride bırakılan var bunun için yani.
Evet, devam
Ben kime baktıysam yolda her rastladığım insan gülümsüyor. Bu çok hoş bir olay. Benim dikkatimi çeken bir olay ve mutlu oldum. Ordu insanı baktığım zaman hep gülüyor. Bu da bana bir mutluluk verdi. E, kitap fuarına gelince orada da gördüklerim, Ordu halkında kitaba karşı, kültüre karşı bir alaka var. Ve bu güzel bir alaka. Yani demek ki kültüre aşık, kültüre aç insanlar var.
Evet, e, hocam sanırım geçtiğimiz yılda geldiniz Ordu'ya. Bu ikinci, evet.
Evet, kitap şenliği için gelmiştim.
E, sanırım bu, bu fuar devam edecek. İlgi iyi olduğuna göre devamını bekliyoruz. Sizler o konuda neler söyleyeceksiniz?
E, yani devam etmesi gerekir. Bu kapı açılmıştır. E, bu o, o benim okullarda gördüğümde Ordu gençliği e, tarihe aç, bilgiye aç, kültüre alakalı. Dolayısıyla bunu değerlendirmek lazım derim. E, ben e, bu Ordu'daki kitap fuarını, e, okuma şenliklerini e, yani Türkiye çapında olarak görüyorum ve ilgilileri te- tebrik ederim.
Peki hocam, e, şu anda Karadeniz Bayrak Gazetesi'ne bizi ziyarete geldiniz. Evet, e, biz size bu konuda teşekkür ediyoruz. Yani bizi ziyaretimize geldiğiniz için.
Evet, ben teşekkür ederim kabul etmeniz için.
Evet, e, yani, evet, kitap fuarında e, yazarlar olarak büyük bir kalabalık vardı.
Evet.
E, elli iki tane de e, yayın evimiz burada katıldı. Evet, birçoğu da bunların Ordulu. Yani şimdi eksik olarak bir, daha, bir dahaki kitap fuarında şimdiki eksikliklerimizi giderebilecek eksik olarak neleri görebiliyorsunuz? Şunlar da olmalıdı diyebileceksiniz.
Vallahi benim gördüğüm şimdi şehir içinde olsa daha mı iyi olur diye düşünüyorum. E, katılım daha mı yüksek olurdu diye düşünüyorum. E, ben son gün rastladım. İçimde üstelik şey vardı, sınav vardı öğrenciler için. E, şehir içinde olursa daha mı iyi olur diye bir fikir var aklımda. Onun dışında e, bunun sürdürülmesi gerekir bu adetin. Şimdi ben İstanbul'la ve diğer gittiğim yerlerle mukayese ediyorum. Nüfus planında mukayese ettiğim zaman Ordu'daki hareket onlardan çok önde.
Yani İzmir'de de ben bu alakayı gördüm. Ee, İzmir'le Ordu Türkiye çapında ikisi ön planda gibi geliyor bana. Nüfus oranlamasına yap, nüfus oranına göre baktığımız zaman. İstanbul on beş milyon nüfuslu. İstanbul'daki kitap fuarlarından önce.
Hocam burada şunu izlem, izledim ben. dört beş gün sizlere orada tüm yazarlarımızı, yayın evlerini ve katılan insanlarımızla görüştük, birebir takip ettim. Benim burada e, gözlemlediğim, e, burada üniversiteyi göremedim. Üniversite gençliğinden fazla kitlenin geldiğini göremedim. Genelde e, aileler çok fazlaydı, çocuklar ağırlıklı idi benim gördüğüm.
Evet, evet.
Bir de belediyeyi buraya, e, belediyeyi de tam bu işe yakın bir şekilde göremedim. Yani tanıtım az gibi geldi bana. E, izlenimlerim öyle ve insanlar fuar bitti bana şunu yazıyorlar. E, resimleri, fotoğrafları paylaştık. İşte bu Ordu'da mı oldu? Akşam Facebook'tan bunu paylaştığımızda. Yani burada belediyenin, üniversitenin, yani Ordu Kültür Müdürlüğü, Ordu Valiliği'nin ve bakanlığın yapmış olduğu destekle bu yapıldı. Onların da bu işin içinde olması daha e, değişik bir e, katılım sağlamaz mı?
Tabii bundan sonraki dönemlerde bu eksikliğin giderilmesini ümit ederim. Belediye ile üniversitenin katılması çok önemli bir şey. Çünkü ikisi de halka yönelik kuruluşlar. Özellikle belediye bu işe bila, fiili olarak katılmalı. E, üniversite zaten içinde olmalı mecburiyetinde. Yani üniversite için büyük eksiklik. Belediye daha çok başka alanlarda hizmet gören bir kuruluş ama o da tabii katılması gerekir. Fakat halkın ilgisi ve halkın katılımı çok güzel bir şey. Benim mutlu eden olay bu.
Evet. Sizi tanıyalım hocam. Evet, memleket neresi? Ee, önce e, böyle yazarlıktan bahsedin bize. Evet, Ordu'ya gelmişken sizi boş göndermeyelim.
E şimdi benim, ben Ispartalıyım. Eşim Rizeli. E, dolayısıyla e, şimdi ben evlendiğim zaman Karadeniz'i Akdeniz'e götürdüm diye övünüyordum. Fakat kitaplar çıkmaya başladıktan sonra ben ilk ödülü Rizeliler Gecesi'nde e, hanım tarafından aldık ödül. Dolayısıyla o gün e, yüzde elli bir ben artık Karadenizliyim diyordum. Ama bu ordudaki alakadan sonra Kap Karadenizli oldum diye düşünüyorum.
Evet hocam. E, isim soy isim nedir? Onu vatandaşımız Evet Hasan Bey.
Hasan Basri Bilgin. Ondan sonra işte yazdığımız kitaplar milli mücadeleyi anlatan Bu Topraklarda Güller Kırmızı Açar Paşam. Çanakkale'yi bin dokuz yüz on, Çanakkale bin dokuz yüz on beş bir Ulu Destan Kitabıyla anlattık. Sonra benim için tarihte önemli insanlardan birisi Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih bin dört yüz elli üç kitabıyla onu anlattık.
Çok ilgi gördü hocam. Ben dikkatimi çekti orada o kitap. Evet. Yani
E, büyük bir emek mahsulüdür o. Her şeyden evvel <clears throat> Fatih'i anlatabilmek için Fatih'i iyi tanımak gerekir. Fatih'i iyi tanımak için de onun Avni Divanı var, beş yüz sayfalık. Onu okumak lazım. Ben ona gayret ettim. Önce Fatih'i öğrenip, kendinden öğrenip, iyice tanıyıp ondan sonra insanlara bunu tanıtmak ihtiyacı hissettim. Yani dolayısıyla onun için bayağı emek harcadım. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'i anlamak o kadar kolay bir mesele değil. Yani adam büyük edebiyatçı, adam büyük filozof, büyük düşünür. Hani cengaverliğinin ötesinde büyük cengaver olduğunu herkes biliyor. Ama bambaşka bir insan. Önce onu anlamak gerekir diye düşündüm ve anlamaya çalıştım.
hocam çok teşekkür ediyoruz. Zahmet ettiniz.
Ben teşekkür ederim.
Gazetemize kadar geldiniz. Bize bu açıklamalardan dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarı dilerim.
Sağ olun.